Günaydınlar sevgili takipçilerim. Giresun'da bugün çok güzel bir bahar havası. Ee, ben ön balkondayım şu an. Gördüğünüz gibi deniz gayet sakin görünüyor. Şöyle biraz yakınlaştırarak bakalım. Evet. Deniz çok güzel görünüyor. Hava çok güzel bugün. Mis gibi bir Ekim havası. Evet arkadaşlar. Şöyle çevreyi göstereyim size. Ben şöyle balkonuma mısırlarımı serdim. Uçuşan kepeklere bakın arkadaşlar. Oo. Rüzgarın etkisiyle mısırların altında kalan kepekler uçuşuyor. Evet, e, kurusun diye. Kurudu zaten, değirmene gitmeye neredeyse hazır. Değirmene gidip un yapacağız. Mısır ekmeği oluyor, çok güzel. Evet, kurusun diye bunu ilk böyle tanelemiştim. Ee, ilk kuruttum. Şöyle beğenmediklerimi yemek için koymuyorum. Evet, bu kurudu sayılır. Belki hafta sonu değirmene giderim arkadaşlar. Buraya da ee, biraz daha yaş olanları serdim. Ona katmadım kurumuş olana. Bu da burada ince kuruyacak. Bu da biraz sonra kurusun. Diğerini kaldırırım. Bu biraz daha kurusun. Bakın balkonda çamaşır ipine ne astım arkadaşlar. Bunu da çamaşır ipine serdim. Ee, pul biber olacaklar inşallah. Burada kurusunlar bakalım. Bahçeye indim şimdi arkadaşlar. Bakın. Ee, patozlarda çektirdiğimiz fındığın kabuklarını böyle bahçeme koymuştum. Ee, bunun altında da var. Şurada da var altında. Üzerine de inek bakan yok buralarda arkadaşlar. Köylerde artık e, temizlediğiniz bahçeyi, temizlediğiniz otları vermeye kimseyi bulamıyorsunuz. O otları da onun üzerine yığdım. Ee, üzerini naylonla kapatacağım.
E, seneye o toprak olacak Allah izin verirse. Çok yani e, kompost gübre olacak bu. E, toprağın kalitesini yükseltecek. Şimdi size olmuşunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Az önce bunu e, şu çuvaldan boşalttım. E, ilkbaharda işte buraları ım, temizleyip işleyeceğim zaman e, şu yerdeki çuvalın içine doldurmuştum. Böyle otları sıkı sıkı doldurdum yani. E, şimdi döktüm onu. O çuvalı şimdi boşalttım. Bakın burası nasıl toprak olmuş ot. Ve bu e, kompost gübre şu anda. Yani en verimli hali toprağın. Bunun üstüne ne ekseniz biter. Ben bunun üstüne e, biraz böyle yayıp ıspanak da ekebilirim. Marul, e, pancar, lahana tohumu da atabilirim. Ama ıspanak atsam daha iyi olur. Ben çarşıya inince yarın dişçiye gideceğim Allah izin verirse. O zaman e, yine e, ıspanak tohumu alıp şuraya onu yayıp biraz e, üzerine atayım. Olur inşallah orada. Ya da marul da dikebilirim, lahana dikebilirim. Her şey olur arkadaşlar. O doğal gübre. E, bütün bitkilerin, şöyle otların vitaminini almış doğal gübre şu an arkadaşlar. E, ben bahçemde temizlik yapıyorum. Temizledikçe size yine göstereceğim arkadaşlar. Buralarda da otlar var arkadaşlar. Bunları da merhabalar. Bunları da şimdi e, şu çuvala, o çuvalı getirdim. Dolduracağım. Şuraya da şuraya da atmıştım arkadaşlar. Burada da çuval var bunun altında. Ee, yine kompost gübre yapmıştım. Çuvala doldurup şimdi onu da boşaltayım. Ee, bakalım içinden çıkacak toprağı. Evet arkadaşlar, buraya daha çok e, gördüğünüz gibi mutfak e, mutfaktaki çöp olmayan mutfak artıklarını koymuştum sadece. Şuraya ip karışmış. Onları alayım. Evet. E, toprağın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu kompost gübre tamamen e, içine yine bahçe artıkları da koymuşum herhalde ama bu mutfak artı yumurta kabukları, patates, soğan, işte ne yedikse onun kabukları bakın gübre olmuş. Kompost gübre olmuş arkadaşlar. Çok güzel ve çok verimli bir toprak olmuş. Geri dönüşüm. Köyde e, bunları çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Böyle değerlendiriyoruz bakın.
Buraya şimdi ne eksek ne diksek bunun üstüne, bu toprağın üstüne burada her şey olur. Orada bir tane daha var. Onu da çıkartacağım şimdi. Hemen bir gübrem daha var. Kompost gübrem. Onu da boşaltayım. Bu çuvallara yine yeni otlar dolduracağım. Bakın. Ee, bu ne kadar? beş altı aydır burada. beş altı ay oldu. Ee, altı ay falan işte olmuştur. Bunu biriktirmeye başlayalım. Bunları harika çiçek toprağı, sebze ekimine uygun. Güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu e, şehirde de yapılabilir mi? Yapılabilir ama çok kötü kokar. Ağzı kapalı bidonlara koysanız bu sefer çürümez. Ama öyle olmuyor. Ee, şöyle içindeki yabancıları toplayayım bakın. Şimdi buraya ne eksek biter arkadaşlar. Ve de çok güzel olur. Bakın güzelliğine toprağın. Bitkilerden elde ettiğimiz kompost gübre. Bahçeyi temizleyip şuraya biriktirdiğim otları yine şurada var. Onlar e, domatesin sapları, onları, kuru sapları, onları yakacağım burayı topladıktan sonra. Ama şuralarda yine otlarım var. E, Allah izin verirse onları e, bu çuvallara doldurup şu kenara dikleyeceğim. İlkbaharda yine toprak olarak döküp üzerine tohum ekebilirim arkadaşlar. Bugün Giresun'da hava çok güzel. Çok çok güzel arkadaşlar. Mis gibi bir Ekim havası. Yine yeniden salatalık meselesi. Bakın arkadaşlar. Maşallah deyin benim salatalıklarıma. Nasıl güzel döküyorlar ya. Dökümü azalsa da yine de döküyorlar. Bunu neden görmemişim? Bakın arkadaşlar şuna. Şuna bakın. Aa. <laughs> Maşallah. Bu ne olmuş böyle? Allah Allah. Bunu tohum mu bıraksam? Acaba bu tohum olsun arkadaşlar. Bakın.
Acı biberler son hız dökmeye devam ediyor. Hava çok güzel arkadaşlar. Hava güzel olduğu için bakın nasıl kızarmışlar hemen. Şuna bakın, bu değişik. Bunun dökümü çok değişik arkadaşlar. Bu çok güzel bir biber. Bakın. Acı biber bunlar. Bir tane kumkuat var arkadaşlar. Sadece bir tane ama olsun, yine olur.
O da tuttu ortalığı. Hem de ne kadar yoldum ben onu söktüm.
Çok güzel açmış.
Hmm.
Mina.
Sandalye şurada lazım olacak mı?
Ay maşallah.